Abi be, yengeme bir gül al be.
İstemem.
İstemezsin de seversin. Ver hepsini.
Dışım çiçek açmış belki, içimde kara yosunlar. Görenler mesut sanıyor, bilmezler ki ne derdim var. Oy. Dışım çiçek açmış belki, içimde kara yosunlar. Görenler mesut sanıyor, bilmezler ki ne derdim var. Oy. Oy beni vurun vurun, nedir çektiğim zulüm? Bu dünyanın yükünü bir ben mi omuzladım? Oy. Oy beni vurun vurun, nedir çektiğim zulüm? Bu dünyanın yükünü bir ben mi omuzladım? Oy. Gün geçer, gece olur, gecem geçmez gün olmaz. Yalvarırım Mevla'ya, bir duam kabul olmaz. Oy. Gün geçer, gece olur, gecem geçmez gün olmaz. Yalvarırım Mevla'ya, Bir duam kabul olmaz oy. Oy beni vurun vurun, nedir çektiğim zulüm, bu dünyanın yükünü bir ben mi omuzladım oy. Oy beni vurun vurun, nedir çektiğim zulüm, bu dünyanın yükünü bir ben mi omuzladım oy. Oy beni vurun vurun, nedir çektiğim zulüm, bu dünyanın yükünü bir ben mi omuzladım oy. Oy beni vurun vurun, nedir çektiğim zulüm, bu dünyanın yükünü.
Meryem,
Yoğun bakımda reis.
bana doğruyu söyle Vehbi.
Durumu ağır reis.
Bunu Meryem'e kim yaptı? Karıma bunu kim yaptı Vehbi? Kim Vehbi?
Nazlı.
Ne? Eğer Meryem ölürse bu hastaneden sağ çıkmayacağım Vehbi.
Allah korusun reis. Yengem de iyileşecek, sen de iyileşeceksin.
Bana söz ver. Eğer Meryem'e bir şey olursa işimi burada bitirteceksin.
Reis.
Reisinin son isteğini yerine getireceksin.
Emredersin reis.
Ben bir abimin yanına gideyim.
Ben giderim amca. Sıra bende.
Az önce gözünü açtı. Yengeye bir şey olursa kimse reise bir şey söylemeyecek. Tamam mı?
Beni öldürün dedi değil mi?
Evet.
Eyvallah. Ama sen şimdi söz vermişsindir. Sözünü tutarsan seni ben öldürürüm.
Bu sözümü tutacak olursam zaten ben kendimi öldürürüm İlyas. Hadi şimdi git abinin yanına.
Bana söz verdin Meryem. Birlikte öleceğiz diye söz verdin. Bak ben senin yanındayım. Ya sen kalkacaksın ya da beraber mezarda yatacağız.
Cezaevinde sordum soruşturdum. Nazlı'nın bir günahı yok.
Günah olan benim Şahin. Günah olan benim.
Tamam, sensin. Kızın haberi bile yok.
Nasıl haberi yok? Adam evine gitmişti.
Belli ki işi organize eden Nurten. Onun üstüne bırakmak için onun evinde buluşmuş.
Neyse ne. Bilen gören yok mu bu Nurten denen karıyı?
Benim evlat bulmuş.
Doktorların bir kısmı makineden ayıralım kendi kendine uyansın diyor. Bir kısmı da uyanmayabilir. Uyansa da felç kalabilir diyor.
Bir ortak karar versinler de.
O iş öyle olmuyor Hatice'm. Bu saatten sonra ailenin kararı.
Uşaklarından iyi makine mi olacak? Yedirmeyiruk, içirmeyiruk. Nasıl iyi olacak kızım?
Bu öyle bir şey değil babaanne.
Baba. Kararı sen ver.
Meryem uyanmadıkça hiçbirimiz bu kabustan uyanamayacağız. Meryem uyanır da felç kalırsa, yani nasıl uyanırsa hepimiz öyle kalacağız.
Hızır.